Evet arkadaşlar, bu hafta çok güzel bir kumru yapacağım size. Yeni videomuz kumru, enfes kumru yapımı. Daha önceki kanalımızdan hatırlarsınız, mükemmel bir kumru yapmıştık. Bir buçuk bin, bin beş yüz izlenme yapmıştı. Arkadaşlar hadi hep beraber kumruya gelin.
Evet, nerede kalmıştık? Kumrumuzu yapmak için öncelikle salam, sosis, sucuk bunları pişireceğiz. Pişir. Doğra doğra doğra. Haydi işimiz var. Benim eski ustam senden bin kat daha hızlıydı ha. Kovarım seni vallahi ha. Neyse benim babam salamı, sosisi, sucuğu iyice pişiriyoruz ocakta. Siz bunları tavada yapın. Aynı olur aynı. Zamanında arkadaşlar İzmir Dikili'de ben bu yemekleri yaparken, neyse oralara girmeyelim. İzmir Dikili'ye selamlar olsun buradan. Hadi daha bir doğrayamadın mı şunları, yeter ha. Allah Allah. İlker. Sucuklarımızı, sosislerimizi, salamlarımızı pişirdikten sonra iyice sıra geliyor kaşara. Karıştır, karıştır. İlker. Karıştır. Yeni kanalımız Çınar Atti ile yola devam kararı aldık arkadaşlar. Hem orada hem burada. Hadi tuzumuzu at artık, tuzumuzu at. Oldu oldu, iyi oldu. Kaşarımızı kes ve at ocağa derhal. Yavaş, kalın kesme yavaş. Onu insan yiyecek. Ali, parası senden mi çıkıyor? Cesartıya gel, cesartıya. Berke, cesartıya gel. Bari, cesartıya gel. Bora, Faruk, Enes, Kaan, Umutcan, Mekke. Cesartıya gel Hidayet. Bir gün sigara alıyorum senden. Değerimi bil. Aboneden çıkmayın ha. Akşamları Ahmet Hoca'yla gollere devam. Herkese selam yapıyoruz. Dün akşam yine iki iki berabere kaldık bilirsiniz. Cevat, hani izlenmeler düşük gidiyor bu ara ha. Aboneler iyi çalışmıyor. Zayıf gidiyor, zayıf. Haniymiş benim bin abonem? Benim bu derdim. Yavaş doğra, elini ayağını kesme ha. Nazmi, nasıl makarna beğendin mi yavru?
Evet, mükemmel bir kumru yaptık. Herkese afiyet olsun. Beni hatırlayın ha. Ben Çınar Otti, Vahşi Yaşam, Netçi Vay. Yani benim babam, dağların adamı. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Yeni bir videoyla karşınızda olacağız.